Borcu olanların borcunu kolayca eda etmesi için okunacak dua. Allahümme aleyke tedeyyentu. Ey Allah'ım, ancak sana itimat ederek borç aldım. Bismikellezî hammelteni bihi hammeltu. Bismikellezî hammelteni bihi hammeltu. Senin bana yüklediğin bu mesuliyeti ancak senin isminden yardım alarak yüklendim. Senin bana yüklediğin bu mesuliyeti ancak senin isminden yardım alarak yüklendim. Fe aleyke tevekkeltu. Sana tevekkül ettim. Ve ileyke enebtu. Ve ileyke enebtu. Yani tüm taatımı, ibadetimi sana tahsis ettim. Senden başkasından yüz çevirdim. Sadece sana yüzlendim manasında. Yani bu dua şartlarında öyle izah edilmiş. Ben ancak sana tevekkül ettim. Ancak sana yöneldim. Ve emri ileyke fevvestu. İşlerimi sana havale ettim. Ufevvizu emri ileyke duası da var. Zira bunlar Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden alınan dualardır. Ve e'udhu bike mined-duhuli fi zil cehli vel fıskı ve fil muadati ve fi'ş-şerri ve zembi ve ricsi. Cehalet, günah içeren işlerden, işlere girmekten, düşmanlığa ve hasımlığa bulaşmaktan, şerlere bulaşmak, pis işlere girmekten sana sığınırım. Borçtan kolay kurtulma duası. Bu dua birçok Şarani de var tabakatında. Deylemi, İbn Hacer Eskalani, Suyuti vesaire birçok kaynaklarda gelen duadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem te'arrudu lirrizqi fe in gulibe ahadukum felyested.